Doğru.
He.
O mahallelere.
Şu, gerçi o yol zaten vardı. Oradaki yolla birleşmiş değil mi?
Ha.
Hmm.
Fuat gözükmüyor ya.
O evde yoktur ya.
Nasıl yoktu?
E ne yapacak evde durup da o? Hayvan.
Hayvan kesiyor diyor oğlum.
Tamam o şeyde kesiyordu. Yan taraf var ya içeride.
Ha.
Orada kesiyor alıyor içeri. Ev yanında zaten kimse gözükmüyor ki.
Şu Pezevenk Emre'ye şey yapsana, telefon etsene.
Neyi?
Pezevenk Emre var ya.
Ne yaptı mı?
Telefon. Telefon açsana Pezevenk Emre.
Evdedir o.
Ha?
Bir yere de gitmiyor, ben anlamadım ne yapıyor.
Nereye gidecek o?
Vallahi ben olsam bu da her yere giderim ya. Şey nerede? Ahmet abi nerede? Hiç gözükmüyor.
<coughs> Antalya'da.
Ne?
Manav şey gitmiş. İstanbul.
Kim? Kimle gitmiş İstanbul'a?
Ha?
Kendi mi gitmiş?
Yok be.
Evet.
Karıyla gitmiş.
Ben onu şey gördüm. Geldiğim gün karıyı gördüm.
Daha şu patpadın ön tarafı var orada.
Hangisini?
Şu patpadın.
Göremiyorum ki. Bak.
Lan daha daha sağlık hocam orada.
Hayır önünü gö- göremiyorum. Bak. Sağlık ocağı var ya.
Ha.
Sağlık ocağında bir ağaç var bak orada yolun kenarında.
Ha.
Biz orada kirada çıktık işte.
Sen patladın önüme var ona bak.
Gözükmüyor ki burada, göremiyorum. Sen ver dürbünle bakayım ben.
Ön duruyor mu orada?
Var var, önü var. Kimin patlatı acaba? Bu bırakmış gitmiş oradan o. Önü var.
Sonra bosan var.
He?
Ben şimdi bakayım.
Müzik açayım mı sana?